Haber, nasılsınız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte BasketbolArena oynuyoruz. Ee, BasketbolArena nasıl bir oyun diyorsanız, bu arada size bir şey söyleyeceğim. Aslında ben salı günü video atmayacaktım. Ee, pazar günü video atacaktım ama dedim ki salı günü atayım yeni video özel. Hemen başlayalım. İlk önce size bir öğreteyim. Takımım yerinde görüyorsunuz takımım. Ee, görüyorsunuz. Ee, ne diyecektim? Ha. Bunda iki karakter. Sıradan koç, en başta başladığınızda sıradan koç geliyor. Sonra üç karakterli nadir koç geliyor. Sonra destansı koç geliyor. Hemen bence başlayalım. Başladık. Hemen başladık. Size göstermek istiyorum. En sağdaki zıplama tuşu. Ee, en, en sağdakinin bir tane solu. Bir dakika. En sağdakinin bir tane şut atma. Yani basket atma. Bakın geride mesela. Ee, geldim. Ee, şimdi gösterdiğimin yani en sağdakinin iki solu ise ne oluyor? Ee, ne oluyordu? Sen istedin. Al şimdi o topu. Al şimdi. Hı hı. Aldın he, çok iyi aldın. Hoppa. Adam çok kötü oynuyor. Ama. Ama. Koş koş. İşte bu. Bloklu basket. Hayır. Ya, <laughs> o da girmeseydi zaten. Adam oyun oynama. Allah. Tamam at. Oo, üçlük atmışım. Ya. Bu nasıl bir oyun kardeş? Bakın gelmiyor adam da. Evet. Yo yo. Hayır. Hoppa. Oo, ben neden nasıl aldım? Neden nasıl? Nasıl? Kimden? Neden? Kim? Kimden nasıl? Kim kimden? Kim kimden nasıl? Ben adamdan top aldım. Nasıl aldım? Çok iyi aldım. Ve maçı yeniyoruz. Tak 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 tak. Dı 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 dı. Çok kötü oynadın. Çok kötü oynadın. <laughs> Benim adım Boss Elyad. Ee, beni yüklemek yani e, benimle oynamak istiyorsanız hemen göstereceğim şimdi. Şuradaki bir dakika. Oo, seviye atladım. Seviye altı oldum. Ee, şuradaki sosyale basın. Sonra buradan arkadaş yok. Arkadaş ekleye girin. Yazın işte mesela Boss Elyad. Boss Elyad yazdığınızda çıkıyor. Ben de çıkmadı çünkü ben tekim. İstekler mi? Bakın mesela bunlar beni davet etmiş. Ee, mesela Uğur. Uğur dedik. Mesela bu çıktı. Yıl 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 iki bin on dokuz. Hayır, iki bin yirmi bir. iki bin yirmi bir mesela. Mesela yaptım, gelmedi. Ee, hemen bir maç daha yapalım. Bu sefer öğretmek amaçlı değil. Bu sefer göstermek amaçlı. Arkadaşlar çok saçma konuştum <laughs> önceden. Şey dedim, böyle böyle olsun, böyle böyle olsun yani. Onları neden gösterdim ki? Boss Elyad yazın çıkacak. Adaletli bir maç olacak ama çok da adaletli değil. Çünkü ben seviye atladım. altıncı seviyeyim, adam daha dördüncü seviye ama yine de bari şey neydi? Uf. Hmm. Yine de bari anlattım. Hayır. Don bakayım sen de. Hayır. Hareket etmedi benimki. Ya öf. Püf. Oo, nasıl aldı o topu? İşte bu. Atamadı ki, atamadı ki. Hoppa. Smash. Blok. Pıt pıt pıt. İşte bu. Smash. Yok, atamadım bu sefer. Aya. Hmm. Ya aldım ki ben o topu, aldım ki. Saymam ki ben şimdi bunu. Saymam ki.
Ya havada bu havada basket basket diyecektim. Tamam, attık. İşte bu, işte bu. Smaç. Sakın, sakın. Hop. Hayır. Hayır, hayır. Hadi, hadi. İşte bu be. Son anda yendik. Ee, son anda yendik. İyi oyundu. Çok kötü oynanın. <laughs> Ha, iyi oyundu. Hiç de iyi bir oyun değildi. Yani güç engelleyici süper gücü geldi. Hemen hemen geçelim diğer maçımıza. Bu arada her maçta kontrat azalıyor. Kontrat ne? Ee, ben de bilmiyorum ama <laughs> şey e, sadece bunu biliyorum. Koçunuzdaki bir şey. Koçunuzda bir tane kontrat var. O işte. Adam çok iyi oynuyor. En baştan dedim ama belki de çok kötü oynuyordur. Ha, sen oradan kesin basket atarsın. Hayır. Don bakayım sen. Çok iyi attı. Aa. Toparla kendini. Toparla kendini dostum. Hadi be. İşte bu. İşte bu. on bir. İşte bu on üç. Hayır. Hoppa. Nasıl da korktu. Haydi haydi. Hayır. Yeniyor adam. İşte bu. Şu anda çok korkuyorum. Hemen hızlıca geldim. Ya nasıl bir atıştı o? Nasıl bir smash bildiğiniz? Blok. Blok blok. Blok blok.
Oldum. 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 Hatta. Hattak. İşte bu. Yendim, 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 yendim. Yendim, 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 yendim. Ee, hemen yükseldik. Arkadaşlar artık ben videoyu kapatıyorum. Like atın, abone olun, bildirimleri açın.